Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Gir abi gir. İlk ben girdim. Bak uzun yol geldik. Bas kapıya direkt. Bas kapıya direkt. Bekle, basma lonca skillini. Basma hadi dört kişiyiz daha beyler. Hadi abi hadi abi hadi abi gir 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 savaşa girin. Hadi abi gir, bas lonca skillini abi. Bas gir direkt alana dal. Gir direkt alana dal. Kapısına bas. Gir. Gir kapıya kadar durma. Kapıya kadar durma. Kapıya kadar durma. Gir kapıya kadar durma. Gir kapıya kadar durma. Gel kapılarına, gel kapılarına, gel kapılarına. Bırak bizim kapıyı bırak. Bizim kapıyı bir skill açık. Bir skill açık. Bir skill açık ortaya doğru gel. Dağıl etrafta, dağıl etrafta. Ninja ninja geç, ninja ninja geç. Şamanlar ninjalara seri destek çık. Bizim kapıyı bir skill aç, çık bizim kapıdan, çık bizim kapıdan, çık bizim kapıdan, dağıl ortaya. Dağıl ortaya, bütün adamların kapısına doğru gelsin herkes. Dağıl ortaya, bütün adamların kapısına doğru gelsin. Çadır adamların kapısı bak. Çadırlı adamların kapısına doğru oyna. Çadırlı adamların kapısına doğru oyna. Surular gir ninjaları çözmeye başla abi. Şamanlar ninjalara gir. Ninja ninja kovalıyorsun. Ninja ninja kovalıyorsun. Savaşçı. Savaşçı karambolü sikini bas çık. Fazla durma abi. Sikini bas çık. Sikini bas çık abi. Çadıra doğru bir tur dön. Bütün ekip, bütün ekip çadıra doğru dön. Dön çadıra doğru bir tur. Bir tur çadıra doğru dönüyorsun abi. Dön bir tur çadıra. Bir tur çadıra dön. Bizim kapıya toplan şimdi. Bizim kapıya toplan. Fark atacağız seni bir şekilde. Gel bizim kapıya bastır. Hadi abicim gel bizim kapıya. Gel. Gel temizle abi. Ninjalar ninjalara, şaman ninjaya destek veriyorsun. Sonra ninjaları çözüyorsun abi. Dön adamların kapısına bir tur şimdi. Dön adamların kapıya dön bir tur. Dön abi adamların kapısına. Dön dön dön. Bütün ekip adamların kapısına bas. Bastır adamların kapısına abi. Bastır, komutu dinliyorsun. Ninjalar ninjalarına. Ninja adamların kapısında beş tane ninja var abi. Gel ninjalar ninjalarına. Ninja ninjalarına gel, adamların kapısına oynuyorsun. Bizim kapıya doğru bir tur dön şimdi. Dön bir karambol var bizim kapıda abi. Dön karambole. Bizim kapıya oyna. Bizim kapıya oyna. Bizim kapıya oyna abi. Bizim kapıya oyna. Hadi abi bütün ekip dinle komutu. Aldın karambolü çık abi. Aldın karambolü çık. Dağınık oynuyorsun. Adamların kapısına doğru gel şimdi, nefes al. Taşın etrafında, taşın etrafında karambol var. Gel. Bizim kapının önünde karambol var. Bir skill atacak. Bir skill atacak, fazla vurmuyorsun. Bir skill'den fazla vurmuyorsun. Hadi bak dalga geçeceğiz. Bak alıştırma modu abi. Sayı vermiyorsun. Sayı vermiyorsun abi. Devam et. Oğlum bunlar ayakta adam göremiyorum ben gene. Devam et abi. Dağınık oynuyor. Ninjalar ninjalara. Şaman ninjalara destek. Çok haklı. Benim fiber bile geç giriyorsa herkes geç girdi Allah'ıma.
Aynı yerde girdik ya iki takım.
Kısa kapı geldi. Bas seri bas seri bas seri bas seri bas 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 bas.
Salma salma devam devam salma.
Bas abi bas, durma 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 durma. Görkem elli beşi gördü. Bas lonca skillini, gir kapılarına. Kapılarına bir skill at. Gel abi gel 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 gel. Hemen kapıya bir skill basıyorsun. Sağdan soldan ortayı boş bırak. Ortayı boş bırak. Ortadan yürüme. Taş üstünden yürüme. Taş üstünden yürüme. Sağdan soldan. Gel herkes kapıya bir skill bassın. Bütün herkes kapıya bir skill bassın. Kapıya bir skill bas, çadıra doğru dön. Kapıya bir skill bas, çadıra dön abi. Gel kapıya skill basan çadıra dönsün. Dön çadıra, dön çadıra, dön, dön çadıra. Ninjalar ninjalara, şaman ninjalara geç. Soru soruları çöz. Dön çadıra abi. Kapıya skill basan dönsün çadırına. Dön çadıra. Dön çadıra. Çok güzel abi. Çok güzel. Taşın sol tarafına dön şimdi. Dön taşın sol tarafına dön. Fark açıyoruz beyler. Çok seri. Taşın sol tarafına dön. Taşın sol tarafına dön. Çok seri oynuyoruz. Skillini vur kaç. Skillini vur kaç. Ninja ninja'yı tut. Gel abi gel.
Çadıra doğru gel bir tur, bir tur çadır, bir tur çadır. Farkı bastın, bir tur çadıra geliyorsunuz. Çıkın çadırı paramparça et. Gel çadıra, seri oynuyorsun. Ninja ninjaları tut, ninja ninjaları tut. Ninja ninjaları tut. Taşın sol tarafına gel. Seri bir şekilde farkı açtık. Taşın sol tarafı, taşın sol tarafı. Sonra soruları çöz, ninjalara destek ver. Ninja ninja bırakma. Herkes çadıra, herkes çadıra. Bütün ekip çadıra. Çadıra gel, çadıra gel, çadıra gel. Çadırı bırakma, çadırı bırakma. Herkes çadıra. Çadıra gel diyorum. Bütün ekip çadıra doğru gelsin. Ninjalar gel arkadan destekle. Şimdi bizim kapıya toplan. Bizim kapıya toplan. Bizim kapıya toplan. Bırakma. Gel bizim kapıya nefes al. Gel bizim kapıya. Herkes bizim kapıya. Herkes bizim kapıya diyorum. Herkes bizim kapıya gelsin. Bizim kapıya. Sağa sola dal. Bizim kapıda dal. Gelenleri kes. Bizim kapıya dal, gelenleri kes. Kaç, dağıl şimdi bizim kapıdan. Uzaktan dağıl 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 bizim kapıdan. Dağıl bizim kapıdan. Dağıl bizim kapıdan. Ninjalar ortaya geç. Ninjalar ortaya geç. Kapının önüne aldın. Çık şimdi. Çık şimdi taşın sol tarafını gör. Taşın sol tarafını gör. Karambole bir skill. Her tarafa bir skill atıyorsun. Bir skill'le bir tarafa abi. Ninjalar ninjalara. Şaman ninjaları bırakmıyorsun. Bizim kapıda oynuyorsun. Devam et. Skill'ini vur kaç, sayı verme. Dön abi çadıra bir tur. Adamların kapısı çadırın önü. Adamların kapısı çadır önü. Çadır önü. Çadır önünü gör. Gör çadırın önünü, gör çadırın önünü. Çok güzel abi. Kalk, gör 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 çadırın önünü. Dön adamları kapıya. Adamları kapıya dön. Herkes, bütün ekip adamları kapısına. Bütün ekip adamları kapıya. Bütün ekip adamları kapısına gel. Gel adamları kapıda oyna. Gel abi çadıra dön şimdi devam. Devam çadıra dön. Çadır doldu. Çadıra gel, çadıra gel, çadıra gel, çadıra gel abi. Kritiklerini falan ama unutma. Sura suraları çöz. Ninja'ya destek ver. Ninja ninjaları bırakmıyorsun. Şaman adamların ninjalarını yapış. Adamların kapısının önüne dev bir karambol aslanım gel. Gözlerim kör oldu. Savaşı göremiyorum. Adamların kapısının önüne gel. Neler oluyor orada? Hiçbir şey göremiyorum artık. Savaş bu. Fark atacaksın. üç yüz fark istiyorum. Verme sayı. yüz elli olmayacaklar.
Bastır lan.
Devam et abi. Devam et. Adamların kapısının önünde oynuyorsun. Adamların kapısının önüne. Bütün herkes adamların kapısının önüne. Bak ayağım titriyor lan. Ellerim titriyor. Hiçbir şey göremiyorum. Gel adamların kapısının önüne devam et. Devam et.
Adamsın lan sen.
Dön bizim kapıya. Dön herkes bizim kapıya. Bütün ekip bizim kapıya. Gel bizim kapıya nefes al. Çadır önüne doğru. Bizim kapıya doğru gel. Çadıra yakın oyna. Gel bizim çadıra gel. Çadıra gel. Çadırda oyna. Çadırda oyna. Çadırda oyna. Gözünü seveyim bak. iki yüz yapmıyoruz. Çadırda oynuyorsun. Birebir atlıyorsun, birebir atlıyorsun. Çadıra dön gel. Gel dağılsın çadıra. Dağıl gel bizim kapıya. Gel bizim kapıya. Bak bütün ekip. Kapıya diyorum. Kapıya gel. Bizim kapıya gel. Bizim kapıya gel. Bizim kapıda oynuyorsun. Topla herkes bizim kapıya abi. Bizim kapıya gel. Bizim kapıya gel. Çok güzel, çok güzel abi. Ninjalar sağa soldan. Sağa soldan. Şimdi abi adamların kapısına doğru yürü. Yürü adamların kapısına doğru yürü. Bastırın aşiret. Yürü lan adamların kapısına doğru. Bırak bizim kapıyı. Bırak, kaldırdın bizim kapıyı. Bizim kapıdan sayıyı kaldırdın. Bizim kapıdan bıraktın. Adamların kapısına gel. Tamam. Orta taşla bizim kapı arasında oynuyorsun. Orta taşla bizim kapı arasında oynuyorsun. Ninja ninja'yı bırakmıyorsun. Şaman ninjaları bırakmıyorsun. Sura ninjaları çok var bizim kapıya. Bütün ekip bizim kapıya gelsin abi. Gel bizim kapıda oynuyorsun. Gel gel bizim kapıdan çıkma. Bizim kapıdan çıkma. Şaman ninjaları destek ver. Sura ninjaları çöz. Savaşçı karambolü sikimle vur çık. Taşın sol tarafına gel şimdi. Gel adamların kapısı, adamların kapısına bas. Bütün ekip gel adamların kapısına bırak. Gel adamların kapısına gel. Gel herkesi buraya topla. Gel adamların kapısına. Tarihi fark geliyor. Dinamit ekibi böyle savaş görmeyecek. Gel adamların kapısına. Saldır abi adamların kapısına devam et. Üç dakikalık şamlarını bas. Görkem Nonca skili geldiyse bas, kontrol et. Şamanlar abi herkes kritikleri kontrol etsin.
Ben de.
Şaman. Şaman ninjaları yapış. Sura ninjaları yapış. Adamların kapısının önünde oynuyoruz.
Hadi abi, hadi abi karambolü skill at çık. Savaşçı bas skillini karambolü çık. Bas skillini karambolü çık. Dön şimdi bir tur bizim kapıya. Dön bir tur bizim kapıya. Allah'ım neler oluyor. Ya Hicretin yedinci yıl mı lan bu? Uğur anda okçular inmesin. Gel çadıra doğru. Gel çadıra doğru. Telefonu çalıyor. Kapat şu telefonu. Kaldırmayın beni.
Devam et, devam et.
Orta taşta karambol var.
Devam, devam.
Sesim geliyor mu? Telefon çaldı. Orta taşın yanına geliyorsun.
Geliyor.
Orta taşın yanına geliyorsun. Sesim gitmedi değil mi lan?
Gitmedi, gitmedi. Devam et.
Devam et, adamların kapısına gel.
Salma.
Sizi duymuyorum, benim sesim geliyormuş. Gel adamların kapısına.
Geliyor, geliyor.
Gel adamların kapısına gel. Bırak savaşı, gel adamların kapısına. Daha dalga geçeceğiz bunlarla abi. Çadırda oynuyorsun, çok güzel oynuyorsun. Ninja ninja bırakmıyorsun. Ninja ninjaları bırakmıyorsun. Hadi abi dön bizim kapıya, dön bizim kapıya, dön bizim kapıya. Gel herkes, bütün ekip bizim kapıya gel.
Oğlum.
Bütün ekip bizim kapıya gel, gel bizim kapıya.
Allahu Ekber.
Gel herkes beni dinlesin, bizim kapıya gel. Bizim kapıda oynuyorsun. Ninja ninjalara, şaman ninjalara, savaşçı karambolü skinini at çık. Sonra ninjaları çöz. Bu skill at çık abi, skinini atıyorsun çıkıyorsun.
Oğlum ne adamsınız sen be.
Bizim kapıda oynuyorsun, çok güzel. Bizim kapıda oynamaya devam, devam. Dağınık oyna, dağınık oyna, dağınık oyna. Taşın etrafında dön kaç, taşın etrafında dön kaç. Abi iki yüz elli olmasınlar, gözünü seveyim. Adamların kapısına bas bir tur. Kalk ayağa da, gel çadıra. Bütün ekip çadırda oynasın. Hadi komutumu dinle, çadıra gel. Çadırın orada oyna. Bak taşın sağ tarafı. Taşın sağ tarafında oyna. Devam et, taşın sağ tarafında oynuyorsun. Bırakmıyorsun. Bütün ekip hadi abi ninja kovala, ninja kovala. Savaşçılar karambole skill açık. Herkes ninja kovalasın. Ninja ninja sorular, ninjaları çöz. Ninja ninjalar, şaman ninjaları bırakmıyorsun. Çadırda oynamaya devam ediyorsun. Hadi daha dalga geçeceğiz. Bak daha dalga geçeceğiz bunlarla. Bırakmayın savaşı.
Ya yok dalga geçmek falan.
Devam et abi, az kaldı. Bırakmayın savaşı abi. Bırakmayın savaşı. Dön bizim kapıya bir tur. Bizim kapıya dön bir tur. Random at. Random at. Savaşı bırak, bir tur random at. Bir tur random at, savaşa devam et.
Lan bir kere ölmedim lan.
Dön adamların kapısına. Dön adamların kapısına, şimdi devam ediyorsun. Dön adamların kapısına. Daha dalga geçeceğiz bunlarla. Dön adamların kapısına dön. Bütün ekip adamların kapısına gel abi. Gel gel bizim kapıya dön şimdi. Dön dön, seri bizim kapı, seri bizim kapı, bizim kapıya gel. Ninjalar ninjaları, şaman ninjayı bırakma. Görkem Loncu skinine bak. Hadi abi şebnemlerin gelecek, şebnemlerini bas.
Bastım.
Hadi abi seri bir şekilde beyler. Ninja ninjaları bırakmıyorsun. Çok güzel abi. Ben sizi duyuyorum şu an. Devam et sen, bizim kapıda oynamaya devam et. Daha dalga geçeceğiz. dört yüz ellide dalga geçeceğiz. Sayı verme. Herkes bizim kapıya. Herkes bizim kapıya. Herkes bizim kapıda gelsin. Herkes bizim kapıya gelsin abi. Gel bizim kapıya. Gel bizim kapıya. Savaşı bırakma. Gel bizim kapıya. Gel bizim kapıya gel abi. Sayı verme. dört yüz elli yap, dalga geçeceğiz. Hadi bak dört yüz elli yap. Tarihi janti taktiği yapacağız bunlara. Siz hiç janti taktiği gördünüz mü? Hadi abi gel bizim kapıda oynamaya devam et. Ayakta adam yok.
Kaç abi kaç?
Kimseyi göremiyorum artık. Bizim kapıda oyna ne olur. Hadi beyler dört yüz, şu karambolde dört yüz elli yap. Hadi abi al bizim kapının önünde kaldır sayını. Bizim kapının önünde kaldır sayını.
dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş, dört yüz yetmiş geldi.
Kaldır abi, hadi nefesim tükendi artık. Hiçbir şey göremiyorum. Kur'an çarpsın tansiyonum düştü bak. Çok güzel abi.
Hadi herkes bizim basaya girsin şimdi. Gir bizim basaya kadar. Gel randoma. Gel bizim basanın içine. Gel vurma vurma gel bizim basaya koş. Kimse vurmasın. Koş basaya koş random at. Gel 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 ileri kadar gel. İleri kadar gel. İleri kadar gel. Gel diyorum gel gel. Basma abi gel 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 gel.
Abartma tamam abartma abartma devam et devam et. Gir gir kapıya gir kapıya gir kapıya gir.
Gel şimdi gir kapıya.
Abartma kanka.
Gir kapıya. Gir kapıya gir kapıya bitir savaşı. Gir kapıya bitir savaşı. Random bas. Gir bitir savaşı random bas abi.
Lan kapıda vereceğiz lan kapıda veriyoruz lan.
Gir kapıya bitir savaşı. Gir kapıya. Oğlum bitirin lan şu savaşı artık. Nefesim tükendi, komut veremiyorum.
Tamam başkası Yunus kaptan idare et yüz sayı.
Kardeşim kapıya gir kapıya kapıya yüklen kapıya yüklen kapıya. Kapıdayız kardeşim. Herkes kapıya.
Elinize kolunuza sağlık.
Tamam tamam hadi.
Ver G G'de adamsınız lan, elinize sağlık.
Yaz G G'nin